Bugün yirmi üç Nisan. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk biz çocuklara bu güzel bayramı armağan etti. Ve ben bu güzel bayramda sevgili arkadaşım Ayşe Cemre Ağırgöl ile beraber iki tane Mozart sonat çalmak istedik. yirmi üç Nisan ülkemizde çok önemli ve çok değerli. Atatürk biz çocuklara yirmi üç Nisan'ı armağan ederken güvendi ve bizlere bir gelecek bıraktı. Ve biz çocuklar da bu geleceğe sahip çıkmalıyız. Ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye gayret göstermeliyiz. Ülkemizdeki tüm yetenekli çocukların daha iyi bir eğitim desteğine, imkanına ve özgürlüğüne ihtiyacı var. Bu fırsat ve imkan bizlere verildiği zaman müzikte, sanatta ve tüm alanlarda ülkemizi en iyi şekilde ve en başarılı şekilde temsil edeceğiz. Bu güzel günde sizlere Mozart'ın Türk Marşı'nı çalmak istiyorum.
Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Müzik dünyayı değiştirir. Çünkü insanları iyileştirir ve iyilikle birleştirir.
Merhaba, ben Ayşe Cemre Ağırgöl. Hepinize Salzburg'dan sevgilerimi gönderiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğin teminatı olarak gördüğü çocuklara armağan ettiği bu bayram, tüm dünya çocukları için çok anlamlı bir hediyedir. Sevgili arkadaşım İlyun'un da söylediği gibi biz çocuklar eğitimle büyüyüp yaşaracağız. Bizim üstümüze düşen ise çok çalışıp ülkemize faydalı bireyler olmaktır. Ülkemizdeki tüm çocukların her alanda eğitimde fırsat eşitliğine sahip olması gerektiğine inanıyorum. Çok büyük başarılar kazanacak nice yetenekler var ülkemizde. Bu bayramda da tüm çocuklar için Mozart'tan K F üç yüz on bir numaralı piyano sonatının birinci bölümünü çalacağım.